Çölün ortasında duran bir yer hayal edin. Ama oradan çıkan şeyler tüm dünyanın hızını değiştiriyor. Evet, Tesla'nın en büyük fabrikası olan Texas, Giga'dan bahsediyoruz. İlk bakışta sadece büyük bir bina gibi görünse de, içinde neler olup bittiğini öğrenince şaşkına döneceksiniz. Bu fabrika sıradan bir montaj tesisi değil. Elon Musk'ın gerçeğe dönüşen hayali. Burada sadece otomobiller üretilmiyor. Dünyanın en ileri teknolojisi de burada doğuyor. Tesla'nın Cybertruck'ından Model Y'ye kadar her şey burada üretiliyor ve bu o kadar hızlı ki her 40 saniyede bir otomobil hazır oluyor. Ama bu sadece başlangıç. Fabrikanın içinde yüzlerce robot, yorulmadan, durmadan 7/24 çalışıyor ve en şaşırtıcı olanı, tüm bu fabrika kendi kendini işletiyor, yönetiyor. Elon Musk buna üretimin geleceği diyor ve uydu görüntülerini gördüğünüzde nedenini anlıyorsunuz. Bunu görünce bir bilim kurgu filminin setine benziyor. Ama bu gerçek ve her köşesi dünyaya Tesla'nın artık sadece bir otomobil şirketi olmadığını, teknoloji alanında yaklaşan bir fırtına olduğunu gösteriyor. Öyleyse bu fabrikanın kapılarını açalım ve önümüzdeki dönemde tüm otomotiv endüstrisinin çehresini değiştirecek olan içeride neler üretildiğini görelim. Videoda ilerlemeden önce teknoloji hakkında bilgi edinmek için kanala abone olun. Bir araba satın alırken görünümüne, menzilin, özelliklerine, tüm bunlara dikkat ederiz. Peki bu arabaların nerede ve nasıl üretildiğini hiç merak ettiniz mi? Tesla'nın Giga Texas fabrikasının içi öyle bir manzaraya sahip ki, kendinizi bir Hollywood bilim kurgu filminin setindeymiş gibi hissedeceksiniz. Burada daha az insan ve daha çok makine görüyorsunuz. Üstelik kendi kendine düşünen, çalışan ve 24 saat durmadan çalışan makineler. Öncelikle bu fabrikanın en büyük gücü olarak kabul edilen GigaPress makinesinden bahsedelim. İsmi bile bir süper güç gibi geliyor ve gerçekten de öyle. Bu, 10 düzin tonluk bir basınç uygulayabilen dünyanın en ağır pres makinelerinden biri. Düşünün. Bir fil yaklaşık 5 ton ağırlığında ve bu makine 2 düzin filin toplam basıncını uygulayabiliyor. Görevi, aracın büyük parçalarını tek seferde üretmektir. Bu da aracın yapısını sağlamlaştırır ve aynı zamanda daha az zaman alır. Eskiden bir aracın şasisini yapmak için onlarca parça ve kaynak işlemi gerekiyordu. Şimdi ise aynı iş tek bir preste yapılıyor. Şimdi yapay zeka ve robotik kollara gelelim. Fabrikanın içinde uzun mekanik kollar göreceksiniz. Bunlar tamamen programlanmış robotik kollardır. Ne yorulurlar ne de hata yaparlar ve hızları o kadar yüksektir ki insanlar önlerinde yavaş kalır. İster bir parçayı kaldırmak, ister bir bağlantı parçası takmak, ister boyama yapmak olsun. Bu robotlar her işi o kadar temiz ve hızlı yapar ki inanamazsınız. Ve en önemlisi, bu makineler aynı zamanda öğrenir.
Yani bir hata bir kez yapılırsa bir sonraki seferde otomatik olarak düzeltiliyor. Burada da insanların işi oldukça odaklı. Bu robotları izliyor, verileri analiz ediyor ve son derece hassas bir kontrolle yapılması gereken işleri sadece insanlar yapıyor. Ancak fabrika her geçen gün öyle bir noktaya geliyor ki, önümüzdeki birkaç yıl içinde insanlara olan ihtiyaç sadece denetlemeyle sınırlı kalacak. Şimdi ise en şaşırtıcı olanı, bu fabrikanın 7/24 çalışıyor olması. Yani ister gündüz ister gece, ister pazar ister pazartesi olsun. Asla kapanmıyor. Burada ne geleneksel bir vardiya sistemi var ne de zil çalıyor. Fabrikanın tamamı sensörler, yazılımlar ve yapay zeka algoritmalarıyla çalışıyor. Herhangi bir makinede sorun varsa, sistem bunu kendisi fark edip uyarı gönderiyor ve gerekirse yedek makine devreye giriyor. Buna kendi kendini onaran fabrikada diyebilirsiniz. Bu fabrikanın her parçası verilere bağlı. Yani her hareket, her parçanın durumu, her atom, her şey kayıt altına alınıyor. Bu sayede üretim kalitesi yüksek tutuluyor ve herhangi bir kusur anında tespit edilebiliyor. Tesla araçlarının bugün bu kadar güvenilir olmasının nedeni de bu. Bu tesisin içinde bir başka harika şey daha var. AGV, otonom güdümlü araçlar. Bunlar, yükleri bir yerden bir yere taşıyan küçük robotlardır. Onları herhangi bir insan kullanmıyor. Yollarını tanıyor, duruyor, dönüyor ve trafiği yönetiyorlar. Dürüst olmak gerekirse, Giga Texas fabrikası, günümüzde nadiren görülen bir teknoloji ve üretim kombinasyonuna sahip bir yer haline geldi. Elon Musk'ın hayali burada gerçek oluyor gibi görünüyor. Araba üretmek artık sadece manuel bir süreç değil, tam otomasyonun büyüsü haline geldi. Bu fabrikaya bakıldığında bir şey kesin görünüyor. Tesla artık sadece otomobil üretmiyor. Aynı zamanda geleceğin endüstrisi için bir plan hazırlıyor. ABD'nin Texas eyaletindeki Austin şehrinde. Colorado Nehri kıyısından geçerseniz, ilk bakışta ne olduğunu anlayamayacağınız bir bina göreceksiniz. Yüzün, kutu benzeri bir yapıya benziyor. Ancak bunun Tesla'nın en büyük fabrikası olduğunu öğrendiğinizde şok olacaksınız. Adı Giga Texas ve bu fabrika o kadar büyük ki içine rahatlıkla 15 futbol sahası sığabiliyor. Evet, doğru okudunuz. 15. Tesla bu fabrikayı sıradan bir şekilde açmadı. Elon Musk, Cyber Rodeo adını verdiği fabrikanın açılış etkinliğinin neredeyse bir rock konseri olduğunu söyledi. LED ışıklar, müzik, Cybertruck Show ve binlerce kişilik kalabalıkla tüm dünyanın gözü bu fabrikadaydı. Neden olmasın ki? Dünyanın en popüler otomobil şirketi yeni bir fabrika açtığında, üstelik bu fabrikada çok büyük olduğunda, manşetlere çıkması kaçınılmaz. Ama şimdi soru şu: bu kadar büyük bir fabrikaya neden ihtiyaç duyuldu? Tesla'nın zaten fabrikaları yok muydu? Cevap şu: Evet, vardı. Ancak Elon Musk sadece araba üretmiyor. Bir düşünce sistemi de inşa ediyor. Amacı, araba üretimini tıpkı bir akıllı telefon gibi ölçeklenebilen, hızlı, doğru ve çok sayıda üretilebilen bir iş haline getirmekti. Elon Musk'ın hayali, gelecekte herkesin bir elektrikli arabaya sahip olması ve bunun da uygun fiyatlı, dayanıklı ve teknoloji dolu olması. Ancak bu hayal, şirketin her birkaç saniyede bir araba üretebilecek kadar büyük ve hızlı bir üretim tesisine sahip olmasıyla gerçekleşebilirdi. İşte bu düşünceden Giga Texas doğdu. Bu fabrikanın kuruluş amacı sadece araba üretmek değil, aynı zamanda onu dünyanın en hızlı ve en akıllı fabrikası yapmaktı. Hızlı derken her 40 saniyede bir Tesla Model Y'nin hazır olmasını kastediyoruz. Bu bir şaka değil, gerçek. Bu kadar hızlı çalışmak ancak teknolojinin her aşamada insanlardan daha yetenekli hale getirilmesiyle mümkün. Elon Musk buna makineyi üreten bir makine demişti. Yani kendisi de süper teknolojinin bir örneği olan bir fabrika. Musk, bir araba üretmenin bir mucize gibi görünmesini istiyordu ve Giga Texas bu mucizenin temeli. Bu fabrika, yalnızca Tesla içi için değil, tüm dünya otomotiv endüstrisi için bir meydan okuma haline geldi. Diğer şirketler eski fabrikalarını yenilerken, Tesla sıfırdan yeni bir fikirle bir fabrika inşa etti. İşte bu yüzden Giga Texas bugün geleceğin fabrikası olarak anılıyor. Yani bir dahaki sefere bir Tesla otomobil gördüğünüzde bunun sıradan bir elektrikli otomobil olduğunu düşünmeyin. Bu bir devrimin ürünü ve aynı Texas çölünde. Yani Giga Texas dediğimiz yerde inşa edilen o gökdelen fabrikasında doğdu. Burada 4. 680 pil hücresi üretiliyor. Peki neden ezber bozuyor? Şimdi bu Tesla fabrikasında hangi araçların üretildiğini ve 4. 680 pil hücresinin nasıl üretildiğini öğrenelim. Öncelikle Model Y'den bahsedelim. Bu, Tesla'nın en çok satan SUV'si ve ilk olarak Giga Texas'ta üretildi. Tasarımı hem aileler hem de genç nesil için mükemmel. Bu fabrikada Model Y, üretim kalitesini artıran ve üretimi süper hızlı hale getiren GigaPress gibi yeni teknolojiler ve büyük robotların yardımıyla üretiliyor. Şimdi tüm dünyanın merakla beklediği araca, Cybertruck'a gelelim. Elon Musk ilk kez gösterdiğinde herkes bunun bir filmde görülen bir kamyon olduğunu düşünmüştü. Keskin gövdesi, kurşun geçirmez tasarımı ve olağanüstü performansı herkesi şaşırttı. İlk teslimatı da buradan, Giga Texas'tan gerçekleşti. Üstelik Cybertruck için benzersiz paslanmaz çelik gövdesinin farklı bir teknolojiyle işlendiği özel bir hat oluşturuldu. Şimdi Tesla'nın ticari kamyonu Tesla Semi'den bahsedelim. Bu, uzun mesafe taşımacılığında çığır açacak bir gelişme. Ayrıca Giga Texas'ta geleceğin malzemeleri ve yapay zeka tabanlı üretim yöntemleriyle hazırlanıyor.
Bio, lojistik sektöründe bir elektrik devrimi yaratacak. Ve en önemlisi, Elon Musk'ın hayalindeki proje olan Tesla Model 2 de burada üretilmeye hazır. Bu, Tesla'nın en ucuz arabası olacak ve fiyatı yaklaşık 10,000 ile 50 bin dolar arasında olacak. Bu araç kitle pazarını hedef alacak ve elektrikli otomobilleri tüm dünyada yaygınlaştırması mümkün. Ancak tüm bu araçların asıl kahramanı 4 A80 pil hücresi. Bu sıradan bir pil değil, Tesla'nın yeni nesil süper güçlü pili. Giga Texas'ta büyük ölçekte üretiliyor. Tesla'da kullanılan önceki piller küçük hücrelerden yapılmıştı. Ancak 4 680 hücrenin boyutu daha büyük, enerji kapasitesi daha yüksek ve daha az parçayla daha fazla güç üretebiliyor. Bu akünün en önemli özelliği, araçların menzilini artırması. Yani bir kez şarj edildikten sonra daha uzun mesafe gidebilmesidir. İkinci avantajı ise daha hızlı şarj olması. Yani şarj istasyonunda uzun süre beklemenize gerek kalmamasıdır. Üçüncüsü ise ömrü çok uzundur. Yani yıllarca sorunsuz çalışır. Üstelik 4 680 hücrenin gelişiyle birlikte Tesla'nın üretim maliyeti de düşüyor. Çünkü daha az malzeme, daha az parça ve daha fazla üretim kapasitesine sahip. Bu sayede önümüzdeki dönemde Tesla araçları eskisinden daha ucuz olabilir. Bu da diğer otomobil şirketleri için bir uyarı niteliğinde. Giga Texas artık sadece bir fabrika değil, geleceğin araçlarının ve bataryalarının birlikte üretildiği bir yer haline geldi. Tüm bunlar o kadar otomatik ve ileri teknolojiyle gerçekleşiyor ki, sanki sürekli olarak bize yarının ipuçlarını veren robotik bir şehirden bahsediyoruz. Tesla'nın üretim kapasitesi ve küresel etkisi. Bir fabrikanın yılda 200 Juzinden fazla otomobil üretebilecek kadar büyük olduğunu düşünün. O zaman sadece bir fabrika değil, tüm sektörü sarsan bir yer haline gelir. Tesla'nın Giga Texas fabrikası tam da bunu yapıyor. Buradaki üretim sadece hızlı değil, buradaki üretim bambaşka bir seviyede. Elon Musk'ın bu fabrika için belirlediği hedef yılda 2 milyon otomobil. Bu, her yıl 2 milyon kişinin yeni bir Tesla otomobiline sahip olabileceği anlamına geliyor. Üstelik bu, diğer şirketlerin çok ötesinde bir teknolojiyle. Ve bu sadece kağıt üzerinde bir hayal değil. Fabrikanın hızı, büyüklüğü ve içine yerleştirilen yapay zeka teknolojisi bunu gerçeğe dönüştürüyor. Bu durum sadece Tesla'nın satışlarını etkilemekle kalmadı. Aynı zamanda tüm dünya otomotiv endüstrisinin uykusunu kaçırdı. Daha önce Tesla'nın sadece zenginlere yönelik bir otomobil olduğunu düşünen şirketler, artık bu şirketin kitle pazarına da hitap edeceğini fark ediyor. Hem de hızla. Ford, GM, Toyota ve Volkswagen gibi şirketler artık elektrikli araç planlarını değiştiriyor.
Birçok şirket Tesla gibi fabrikalar kurmaya çalışıyor. Ancak Musk'ın sahip olduğu teknolojinin sadece bir otomobil markası olmadığını anladılar. Bir inovasyon merkezi haline geldi. Elon Musk, Giga Texas ile dünyaya sadece bir iş adamı olmadığını gösterdi. Geleceğin haritasını çizen bir isim. Üretimi yeniden tanımladı. Bir otomobil üretmenin de tıpkı bir yazılım süreci gibi hızlı ve ölçeklenebilir olabileceğini söyledi. Ve bu düşünce diğer şirketleri eski sistemlerini yıkıp yeni bir şeyler düşünmeye zorladı. Şimdi şu soru ortaya çıkıyor. Giga Texas, Tesla'yı dünyanın bir numaralı otomobil şirketi yapacak mı? Yani cevap, evet. Hatta belki de daha fazlası. Çünkü Tesla artık sadece otomobil üretmiyor. Ayrıca piller, robotik, yapay zeka, enerji sistemleri ve otonom sürüş alanlarında da şansını deniyor. Ve Giga Texas, tüm bu misyonun komuta merkezi haline geldi. Tesla'nın arabaları artık yakıt yerine elektrikle değil, veriyle çalışıyor. Ve bu veriler fabrikada her saniye analiz ediliyor. Böylece arabalar daha da akıllı hale gelebiliyor. Ford ve GM gibi köklü markaların Tesla ile rekabet edebilmek için ortaklıklar kurmasının, sübvansiyonlar vermesinin ve stratejilerini değiştirmesinin nedeni de bu. Ancak Musk duracak gibi görünmüyor. Bir sonraki hedefi, en düşük fiyata en gelişmiş teknolojiyle en çok otomobili üretmek. Ve Giga Texas bunun için mükemmel bir merkez. Tesla, buradan sadece Amerika'da değil, tüm dünya, Avrupa, Asya ve diğer tüm büyük pazarlar için otomobil üretiyor. Giga Texas'a baktığımızda bir şey açıkça ortaya çıkıyor. Artık otomotiv endüstrisinde sadece marka değil, teknoloji liderliği için de bir mücadele var. Ve Tesla şu anda bu konuda önde gidiyor. Gelecekte, insanlar Tesla'nın uygun fiyatlı ve ileri teknoloji arabalarını yollarda gördüklerinde bu arabanın nerede üretildiğini merak etmeyecekler. Ay, bu yeni bir çağın arabası diyecekler. Ve bu çağ her gün, her saat, her saniye Giga Texas'ta yaratılıyor. Büyük bir fabrikadan bahsettiğimizde aklımıza ilk gelen duman, gürültü ve kirliliktir. Ancak Tesla'nın Giga Texas fabrikası tüm bunları geride bırakıyor. Çünkü bu fabrika sadece araba üretmiyor. Büyük bir endüstrinin doğayla uyum içinde nasıl çalışabileceğine dair yeni bir yol gösteriyor. Elon Musk, araçların yalnızca elektrikli olmasını değil, aynı zamanda üretim süreçlerinin de sürdürülebilir olmasını her zaman hayal etmişti. Bu nedenle Giga Texas tasarlanırken, tesisin sıfır karbon emisyonuyla çalışması en başından beri akılda tutuldu. Yani mümkün olduğunca az kirlilik, mümkün olduğunca çok yeşillik ve enerji tasarrufu. Çatıya kurulan güneş panelleri tüm santralin elektrik ihtiyacını karşılıyor. Düşünsenize, kendi elektriğini üreten devasa bir bina. Sadece elektrik değil, burada bir su geri dönüşüm sistemi de kuruldu. Bu sayede su israfı neredeyse yok denecek kadar az. Fabrikanın her yerinde yeşil alanlar bırakıldı. Böylece çevredeki hava ve toprak dengesi de sağlanmış oldu. Tesla'nın misyonu sürdürülebilir bir gelecek.
Giga Texas'ta bu misyonun canlı bir örneği. Teknoloji ve çevrenin birbirinin düşmanı olmadığını gösteriyor. Doğru düşünce varsa ikisi de bir arada olanlar bilir. Şimdi bu fabrikanın inşasında karşılaşılan büyük zorluklardan bahsedelim. Öncelikle arazi seçimi. Elon Musk lojistik açıdan merkezi bir lokasyon istiyordu. Elektrik ve su sorunu yoktu. Çevre politikaları da elektrikli araç sektörünü destekliyordu. Austin, Texas bu konuda mükemmeldi. Ancak oraya arazi bulmak ve hükümetten onay almak kolay bir iş değildi. Sonra en zor zaman geldi. Covid dönemi. Tüm dünya evlere kapandığında insanlar evdeydi. Tedarik zinciri durmuştu. Yine de Giga Texas'ın inşaatı durmadı. Elon Musk açıkça, "Durmayacağız" dedi. İşçiler için güvenli bölgeler oluşturdular. İşleri vardiyalara böldüler ve teknolojiyi kullanarak çalışmaları sürdürdüler. Dürüst olmak gerekirse, Giga Texas sadece bir bina değil, dünyaya, niyet büyük olduğunda hiçbir zorluğun büyük görünmeyeceği mesajını veriyor. Burada sadece geleceğin arabaları üretilmiyor. Ama aynı zamanda dünyanın sağlığını da gözeten bir sistem inşa ediliyor. Giga Texas, sadece arabaların değil, robotların da doğduğu yer. Şimdiye kadar Giga Texas'ı yüksek teknolojili bir otomobil fabrikası olarak gördük. Ama gerçek şu ki, burası artık sadece otomobil üretmiyor. Geleceğin hayatı burada hazırlanıyor. Bunun en büyük örneği ise Tesla Optimus'tur. Optimus sıradan bir makine değil, insana benzeyen, insansı bir robot. Ve yavaş yavaş insan benzeri görevleri öğreniyor. Denemesi Giga Texas'ta devam ediyor. Buradaki teknoloji ekibi de gece gündüz çalışıyor. Bu robotun fabrika işlerinde yardımcı olabilecek kadar akıllı hale getirilmesi misyonuyla ilgili ve gelecekte evlerde ve ofislerde de kullanılabilir. Elon Musk açıkça bunun sadece bir başlangıç olduğunu söylüyor. Optimus'un insanlara yardım eden bir ortak olmasını istiyor. Sıkıcı veya riskli görevleri tek başına halletmesini ve yavaş yavaş günlük yaşamın bir parçası haline gelmesini istiyor. Giga Texas artık sadece araba üreten bir fabrika değil, geleceğin laboratuvarı haline geldi. Her köşesinde sensörler var. Her makine veri gönderiyor. Yapay zeka tabanlı yazılımlar ise her an her şeyi daha akıllı hale getiriyor. Burada kullanılan teknoloji artık yavaş yavaş arabalardan robotlara doğru kayıyor. Tesla mühendisleri, Optimus'u kendi başına yürüyebilecek, dengeyi koruyabilecek ve nesneleri kaldırabilecek şekilde eğitiyorlar. Makinelerle konuş. Hatta kendi başına ne yapacağını bile anla. Sadece düşün. İnsanların bugün fabrikalarda yaptığı işler, bir şeyleri kaldırmak, vida takmak gibi.
Düğmelere basmak. Gelecekte Optimus robotu da aynı işi yapacak. Ve en önemlisi, sıradan bir makine olmayacak. Ancak kendi başına karar alabilen bir düşünme sistemi. Musk, yapay zeka ve robotiğin önümüzdeki dönemde dünyanın en büyük ihtiyacı haline geleceğine inanıyor. Tesla ise tüm bunları pratik olarak üretip test ediyor. Uzak bir laboratuvarda değil, Giga Texas gibi bir fabrikada. İşte dünyanın geri kalanındaki teknoloji şirketlerinin sebebi bu. Apple, Google veya Amazon olsun. Şimdi Tesla'ya yöneliyorlar. Çünkü Musk sadece ürün üretmiyor. Yapay zeka ekosistemi yaratıyor. Gelecekte arabalar kendi kendine gidecek. Evlerde robotlar olacak. Fabrikalar insanlar olmadan bile çalışmaya devam edecek. Sonra insanlar bunun tohumlarının Giga Texas'ta ekildiğini söyleyecekler. Şimdi soru şu. Bu robotlar yalnızca fabrikalarla mı sınırlı kalacak? Cevap kesinlikle hayır. Elon Musk'ın hayali, her evde bir Optimus olması. Tıpkı bugün herkesin bir akıllı telefonu olduğu gibi. Gelecekte herkesin işini kolaylaştıracak akıllı bir robotu olacak. Ve bu çok da uçuk bir hayal değil. Optimus'un ilk nesil modeli üzerinde çalışmalar başladı. Denemeler devam ediyor ve daha akıllı hale geldikçe fiyatı da düşecek. Tıpkı cep telefonlarında olduğu gibi. Bir dahaki sefere biri size Tesla'nın Giga Texas fabrikasının ne ürettiğini sorduğunda sadece araba ürettiğini söylemeyin. Geleceği yarattığını söyle. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olun. Yorumlarda bize bildirin. Evinizde bir Tesla robotu görmek ister misiniz? Bir sonraki videonun hangi konu hakkında olmasını istersiniz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar teknoloji ve gelecekle bağlantıda kalın.